Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P2004 arıza kodunu inceleyeceğiz. Bu kod, emme manifoldu yolluk kontrol solenoidi yuva 1'in açık kaldığını gösterir. Bu sorunun nedenlerini, belirtilerini ve çözüm yollarını detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca arızanın giderilmesi için gerekli adımları adım adım göstereceğiz. Videoyu izleyerek P2004 arıza kodunu daha iyi anlayabilir ve çözüm yollarını öğrenebilirsiniz. Umarım faydalı olur. P2004 kodu, emme manifoldu yolluk kontrol solenoidinin açık kaldığını gösteren bir arıza kodudur. Bu kod, motorun hava yakıt karışımını düzgün bir şekilde kontrol etmesini engelleyebilir ve bu da performans sorunlarına, yakıt verimliliğinin düşmesine ve hatta emisyonların artmasına yol açabilir. P2004 kodunun birkaç olası nedeni vardır. Emme manifoldu yolluk kontrol solenoidinin arızalı olması. Solenoid, emme manifoldundaki hava akısını kontrol eden bir valftir. Solenoid arızalıysa, açık kalabilir ve bu da motorun çok fazla hava almasına neden olabilir. Emme manifoldu yolluk kontrol solenoidinin kablolarının veya konektörlerinin hasarlı olması. Solenoidin kabloları veya konektörleri hasarlıysa solenoid düzgün çalışmayabilir. Emme manifoldu yolluk kontrol solenoidinin devresinde bir kısa devre veya açık devre olması. Solenoidin devresinde bir kısa devre veya açık devre varsa, solenoid düzgün çalışmayabilir. Motor kontrol ünitesinin ECU arızalı olması. ECU, motorun çeşitli sensörlerinden ve aktuatörlerinden gelen verileri işleyen ve motoru kontrol eden bir bilgisayardır. ECU arızalıysa, P2004 kodunu yanlışlıkla tetikleyebilir. P2004 kodunu düzeltmek için, öncelikle sorunun nedenini belirlemeniz gerekir. Bunu yapmak için, bir OBD tarayıcı kullanarak arıza kodlarını okuyabilir ve ardından bu kodların olası nedenlerini araştırabilirsiniz. Sorunun nedenini belirledikten sonra, sorunu gidermek için gerekli adımları atabilirsiniz. Örneğin, emme manifoldu yolluk kontrol solenoidi arızalıysa, solenoidi değiştirmeniz gerekecektir. Solenoidin kabloları veya konektörleri hasarlıysa, kabloları veya konektörleri onarmanız veya değiştirmeniz gerekecektir. Emme manifoldu yolluk kontrol solenoidinin devresinde bir kısa devre veya açık devre varsa, devreyi onarmanız gerekecektir. Motor kontrol ünitesi, ECU, arızalıysa, ECU'yu değiştirmeniz gerekecektir. P2004 kodunu düzeltmek için gerekli adımları attıktan sonra, arıza kodunu silmeniz ve sorunun çözülüp çözülmediğini kontrol etmek İçin aracınızı test etmeniz gerekir. Sorun çözülmediyse, sorunun nedenini daha ayrıntılı olarak araştırmanız gerekebilir. P2004 arıza kodu, emme manifoldu yolluk kontrol solenoidinin açık kalması ile ilgili bir sorunu işaret eder. Bu durum çeşitli belirtilere yol açabilir. Motor gücünde düşüş, solenoid açık kaldığında, emme manifoldundaki hava akışı kontrol edilemez hale gelir. Bu da motorun yeterli hava alamamasına ve güç kaybına yol açar. Rolanti sorunları, solenoid açık kaldığında, motor rolantide düzensiz çalışabilir veya stop edebilir. Yüksek yakıt tüketimi, solenoid açık kaldığında, motor gereğinden fazla yakıt tüketebilir. Motor uyarı ısıgının yanması, P2004 arıza kodu, motor uyarı ısıgının yanmasına neden olabilir. P2004 arıza kodunun teşhisi için aşağıdaki adımlar izlenebilir. Arıza kodlarının okunması, bir OBD tarayıcı kullanılarak aracın bilgisayarından arıza kodları okunmalıdır. Solenoidin kontrol edilmesi, solenoidin açık veya kapalı kaldığı kontrol edilmelidir. Bu, bir multimetre kullanılarak yapılabilir. Kabloların ve konektörlerin kontrol edilmesi, solenoide giden kablolar ve konektörler hasar veya gevşeklik açısından kontrol edilmelidir. Emme manifoldu yolluklarının kontrol edilmesi, emme manifoldu yollukları tıkanıklık veya hasar açısından kontrol edilmelidir. P2004 arıza kodunun düzeltilmesi için aşağıdaki adımlar izlenebilir. Solenoidin değiştirilmesi, solenoid arızalıysa değiştirilmelidir. Kabloların ve konektörlerin onarılması, solenoide giden kablolar veya konektörler hasarlıysa onarılmalıdır. Emme manifoldu yolluklarının temizlenmesi veya değiştirilmesi, emme manifoldu yollukları tıkanmışsa temizlenmelidir. Yolluklar hasarlıysa değiştirilmelidir. P2004 arıza kodu, genellikle emme manifoldu yolluk kontrol solenoidinin arızalanması ile ilgilidir. Bu arıza kodu, çeşitli belirtilere yol açabilir, ancak en yaygın belirti motor gücünde düşüştür. P2004 arıza kodunun teşhisi için, bir OBD tarayıcı ve bir multimetre kullanılmalıdır. P2004 arıza kodunun düzeltilmesi için, solenoidin değiştirilmesi, kabloların ve konektörlerin onarılması veya emme manifoldu yolluklarının temizlenmesi veya değiştirilmesi gerekebilir. P2004 arıza kodu, emme manifoldu yolluk kontrol solenoidinin açık kalması ile ilgili bir sorunu işaret eder. Bu sorun, çeşitli belirtilere yol açabilir ve aracın performansını olumsuz etkileyebilir. P2004 arıza kodunun teşhisi ve düzeltilmesi için yukarıdaki adımlar izlenebilir.